Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi izlemeler.
İlk yol nereden başlamış? İlk yol nasıl başlamış? Köylünün evine gidiyor bir de. Köylüyü kurtar. Lan ne oluyor? Destek. Ne güzel destek.
Arkadaşlar şimdi şu tarafa doğru geliyor yol, öyle kısım yani. Arkadaşlar Berat o kısmı yaparken ben
Abi
bir bakayım.
yardım et.
Ediyorum bir dakika.
Çok ediyorsun, gel.
Arkadaşlar bir tane köye doğru yol yaptık. Köye gider diye birisi. Bu arada ben köyün desteklerini diyor.
Abi buraya artık şehir sayılıyor. Köyle şehir birleşik artık.
Köyün
Şehrin değil.
ay şehrimizin yol desteklerini yapıyor şimdi. Görüyorsunuz.
Ben de geldim. Yardım edeyim.
Berat sen o tarafı yaptın. Vallahi.
Bitti. Burası böyle olsun ya. Arkadaşlar şu yağmuru durduralım. Şöyle yapalım. Bir de şöyle. Heh. Tamam. Bitti.
Mis gibi oldu.
Evet, şu an köy içine girdik.
Ya abi şehir sayılıyor. Ne diyeceğim?
Ağaçlık alanlar köy sayılıyor o zaman.
Yo, her yer şehrimiz sayılıyor. Şehir sayılıyor.
Berat, karşı taraf köy, burası şehir.
Abi köyle şehir birleşik diyoruz. Kaç kere diyeceğim.
Tamam.
O yüzden şehir sayılıyor. Her yer birleşik görünüyor şu an.
Arkadaşlar şimdi şu tarafa bir tane daha ev yapayım.
Bu yol nereye gidiyor? Abi bu yolun devam, hani yapmıştık ya devamını. Bu yolun devamında deniz var. Orayı sahil yaparız. Hadi devam ettir.
Tamam, o zaman bu evi sonra devam ettiririm değil mi?
Hangi?
Buraya yapacağım evi sonra devam ettiririm.
Evet evet. Gel gel.
Hangi taraftan başladı? Aa, oradan.
Şuradan şuraya çok büyük güzel bir deniz var.
Oy ay ay ay. Berat yardım edebilir misin?
Ne için? Yol için. Tabii edeceğim. Benim fikrim.
Ben çekileyim dur.
Destek. Desteklerini sonra yaparız.
Destekleri sen yap.
Yok sonra yaparız.
Dur. Sen yolu yap, ben destekleri yapayım.
Yorulmazsın değil mi?
Sonra da sen alta geçersin. Sen destekleri yaparsın.
Abi ikimiz yolu devam ettirelim. Destekleri de beraber yapalım. Öyle daha güzel olur.
Allah Allah.
Pardon. Yol nasıl devam edecek? İzga barsa, izga barsa.
Lan!
Barsa, barça. Ya telif yemiyorsun.
Ben yine de korkuyorum.
Kork.
Telif yemekten korkuyorum. De yükseklik korkum var.
Daha yüksek korkusu var. Benim de var aslında. <laughs> Video kaç saat olmasın sakın.
26 dakika.
40 dakikalara gelince CapCut ay Mobizen kesiyor.
O zaman bunun peşine hemen çekelim. 26 dakika oldu zaten. Söyleyeyim mi?
Hayır.
Berat 40 dakikaya gelir.
Hayır. Sen durdurdun mu? Durdurdun mu?
Hayır.
Neyse hadi devam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
CapCut keserse biz birleştirip atarız değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar yolu devam ettiriyoruz. Görüyorsunuz.
Yani.
Tamam, geldim. Oo, çok güzel yol oldu. Buradan geliyoruz. Şey köprüsü gibi.
Uy.
Ne köprüsüydü o? Heh, Çanakkale Köprüsü gibi. Uzun ya. Değil mi?
Evet de biz oraya kadar nasıl yol yapacağız?
Anca beraber. Berat sen beyazları koy, ben grileri.
Tamam. Bekliyorum. Ya!
Niye uzatıyor?
28 dakika oldu. Devam ettireyim mi?
Evet. Yeter. Düzgün koy şunları.
29. dakikada bitireceğim.
Kaç dakika? Kaçıncı dakikada önce bir daha söyleyeyim.
28.
Saniyesi.
51, 52.
Hızlı yap. Bitir bitir.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. İkinci part gelecek, görüşürüz.
Ay iki. Üçüncü bölüm değil mi?
Üçüncü bölüm gelecek. Direkt görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.